Merhaba, ben Melek Özde Serter. Yine sizinle birlikteyiz. Bugün İspanyol dansı çalışacağız. Ee, ilk başta kız ver, yani kızların yaptığı versiyonu göstereceğim. Ondan sonra erkeklerin yaptığı versiyonu göstereceğim. İlk bölümünde de sadece kızları çalışıyoruz. İlk önce adımları müziksiz bir şekilde kolları ve adımları çalışacağız. Sonra bunu müzikle birleştirip bağlayacağız. Şimdi e, aslında bu dansta elimize yelpaze olması gerekiyor. Ama şu an herkesin evinde <laughs> yelpaze olmayacağını düşündüğüm için e, klasik, basic, temel e, İspanyol kol hareketleriyle tamamlayacağız. E, bu şekilde de yapılıyor zaten. Şimdi ilk başta e, seyircinin ön tarafı olduğunu düşünüyoruz. Bacağımız açık bir şekilde pozisyonda duruyor. Ayağımız, öndeki ayağımız rölevede, tam onun e, destek ayağımın tam ortasında birazcık önde, pliyede, arka bacağımız gergin. Elimiz belimizde, parmaklarım kesinlikle böyle göbeğime yapışmıyor, havada duruyor, bel pozisyonu. Elimiz belimizde, bu kolum da aynı şekilde belimde ve seyirciye doğru bakıyorum. Hafif eğiliyorum ve başlayacağım. Arkaya doğru adım atacağım. Buradan bu bacağımla transfer yaptım. Kollarım birinciden geçti ve atitüt yaparken kollarım kırılıyor. İspanyol kolu, bacağımda atitüt. Yani ve bir. Okay. Şimdi buradan öne doğru düşeceğim. Nasıl olacak? Ve bir ve iki, başım havada, bacağım tombe düştüm, arka dizim kırık, ayağımda parmak uçları yerde ve başım havada. Buradan dönüyorum tekrar ve adım ve baş tekrar seyirci, elim belde. Bir daha yapalım. Dört tane hazırlığımız var. Kolla birlikte yapıyoruz. Bir ve de iki ve de üç ve de dört ve bir ta ta tam havaya ta da ram pam pam. Bunu dört kere tekrarlayacağız.
Ve bir, ve iki, ve üç, ve dört. Ram pa pa pam havaya. Ta ta ram pam pam. Ta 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 tam pam. Ta ta ram pam pam. Ram ve iki, ve üç, ve dört, beş ve altı, yedi ve sekiz. Okey, geriye gidiyorum biraz, galiba <laughs> görüntüden çıktım. Tamam, tekrar yapalım bunu. Buradayım. Ne yaptım? Adımla birlikte kollarımı açtım. Atitütte destek bacağım rölevedeyken bacağım doksan derece atitüt. Kollarım kırık. Biri göbeğimin karşısında, diğeri başımın tam üstünde. Tombeye düştüğümde yukarı köşeye baktım. Ve dönerken tekrar kolumu belime getirdim. Dört kere yaptım bunu. Dört kerenin sonunda, hoş geldin. Dört kerenin sonunda ne yapıyorum? Ve bir, iki ve üç, dört. iki, iki ve üç, dört. üç, iki ve üç, dört. Şimdi sol bacağımla balanse yapacağım. Gözüküyor muyum? Sol bacağımla balanse yapıyorum. <laughs> Olsun, problem değil. Ve elim belimde, elim açık ve öne, göğsümü dışarıya çıkarttım. Bacağım o sırada gerildi öne ve ım, pam başla birlikte tekrar bele götürüyorum. Ne yaptım? Elim belde, sağa gittim. Pardon, sola gittim. Ve açtım size sağa. Ve adım ve ım, pam birlikte. Okey, bunu birleştirelim. Hazırlık pozisyondayım, seyirciye bakıyorum ve omuz, köşe, seyirci, baş. Ram pa pa pam, ım, ta ta ram, adım tam pam ve iki, baş, adım ve bel ve üç, baş, adım ve bel. Şimdi sola bir başla, iki ve adım ve de pa. Buraya kadar müzikleyelim bence. Okay. Müziğimizi açıyorum. Pardon.
Hemen başlayacak. Şöyle yapayım. İki. Olmadı. İki hazırlık varmış. İki hazırlık yapıyoruz. Okey. İki, bir, iki, üç ve dört. Bir, iki, üç ve dört. Bir, iki, üç, dört, bir, iki ve vücut, baş. Tekrar aynısı. Pam. Pam. Şimdi duralım bir. Çünkü hareketimizi değiştiriyoruz. Birinci setin sonunda bunu yapmıştık. Yana, size ve göğüs ve pam bel baş. Şimdi ikinci setin sonunda sadece bir tane sağa yapıyorum bu sefer. Pardon, yine sola yapıyorum. Üç tane başlangıç hareketimizi bitirdik. Yerime geldim. Şimdi sola gittim ve vücut başla birlikte, kollarım arkada, göğsüm önde ve koşuyorum, koşuyorum. Sol bacak önde ve poz. Anladık mı? Bir daha yapalım. İkinci sette sonuncuyu bitirdikten sonra yerime geldim ve sola ve vücut ve koş, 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 sola. Sol bacak önde, poz. Okey. Buradan sonra devam ediyorum. Ve burada bir müzik değişecek. Baş ve kol açılıyor ve kolu takip ediyorum. Burada erkek olacak normalde. Ona bakıyorsunuz, ona dans ediyorsunuz ve bir, iki, üç, dört. Kızlar eğer isterlerse etek giyebilirsiniz. İspanyol eteği gibi veya işte diz altı bir etek. Tek elim etekte de olabilir. Yani eteği savurdum ve savurdum, erkeğe baktım, savurdum ve savurdum, erkeğe baktım. Buraya kadar tamam mıyız? Tamam herhalde. Buraya kadar da bir müzik yiyelim. İki ve pam. Baş ve hazırlık. Pam, kollar dikkat. Baş, Adım, hazırlık, baş ve kolsuz, kolla, göğüs, pam pam. Şimdi dikkat ve göğüs baş ve etek, baş, etek, baş, etek, baş. Buraya kadar ve bir keselim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık? Önce şurayı bir daha bir geçelim. Pozdaydım ve müzikle birlikte başımı açtım ve etek giydim sizin için <laughs> ve bir, pam pam pam, omuzdan yukarı iki seyirciye, üç, omuzdan yukarı dört. En son artık kolu belime alırken erkeğe baktım. Tekrar erkeğe baktım. Bu zaten tipik İspanyol e, dans pozu. Ve buradan şase yapıyorum sol bacakla birlikte. Şase yaptım. Kollar ikinciye açıldı ve arabesk röleve. Bir daha yapayım. Müzikle birlikte er, eteğimi savurdum, erkeğe baktım. Eteğimi savurdum, erkeğe baktım. Eteğimi savurdum, erkeğe bakarken elimi belime aldım. Poz yaptım. Şase ve arabesk röleve. Burada baş karşıya, tam kolların arasından bakıyorum. Ve daha sonra bu hareketi yaptıktan sonra erkeğe doğru dönüyorum. Pam, pam, pam. Ve yürüyoruz. Adım, adım, bacağa bakıyor. Adım, hızlı, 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 hızlı. Poz. Buraya kadar yapalım mı müzikle? Müziğimiz başlasın. Baştan alacağız zaten. Şimdi. Hop pardon, bir daha. Okay. Sen bana söyle hazır, hazır olduğunda. İki. Pam. Baş. Ram pam pam.
Kestik. Tamam. Şimdi e, bütün bunları yaptıktan sonra son iki sekizim, dört sekizimiz kaldı zaten. Çok basit. Bu arada erkek, erkeği de göstereceğim. Erkek e, tempo tutuyor olacak kıza. Kız da yaptığı tek şey e, erkek toreadorları simgeliyor. Kız da sokak dansçısı. Sokak dansçısı derken kötü anlaşılmasın. Yani e, o zaman İspanya'da çok meşhur bu. E, flamenco dansçısı. E, onun yani etrafında erkek olduğunu düşünün. Erkek bölümünü de izledikten sonra anlayacaksınız. Birleştirmeniz lazım tabii. Benim erkeğim yok şu anda evde. E, erkek sadece bunu yaparken kız onun etrafında. Kollar yine e, eteği tutabilirsiniz tabii. Daha hacimli bir etek olursa daha güzel olur. Böyle ve böyle. Sadece omzumun üzerinden bakarak hızlı bir şekilde koşuyorum. Ve daha sonra ona poz yapacağım erkeğe. Ve erkek beni tutacak ve arkaya por de bras. Tekrar beni düzeltecek, erkekle bakışacağım. Kollarınızı ister böyle kullanabilirsiniz. Flamenco pozu ister normal klasik üçüncü pozisyon. Bu tamamen size kalmış. Tekrar erkeğe baktıktan sonra aynı şekilde etrafında koşuyorum. Ve erkeğe bakıyorum, poz. Hadi bu sefer böyle yapalım. Ve daha büyük erkeğin tabii tutması lazım. Daha büyük por de bras. Ve pam pam bitti. Bu kadar. Arzu ederseniz şimdi baştan size ben bir birleştireyim. Ondan sonra e, zaten diğer <laughs> bölümünde de izlemek isteyen erkekler izleyebilirler. E, eşlikli bir dans bu ama normalde de zaten temel İspanyol e, dansı adımlarından oluşuyor. O yüzden hadi başlayalım en başta. <laughs> Ben hazırlığımı alayım. Küçük.
Okey. <laughs> Tamam, müziği durdurabiliriz. Tamamını da yaptık. Bugünkü dersimiz benden bu kadar. Çok teşekkür ederim. Bir dahakine görüşmek üzere.